Herkese merhaba. Bugün size Funda Uçuk Er'in Huşu Ağacı adlı kitabından bahsetmek istiyorum. İlk kitabı değil ama roman kategorisinde denilebilecek ilk kitabı anladığım kadarıyla ve bir seri halinde devam ediyor. 4 kitabın ilki bu. Bu kitabı hem bir roman, hem bir kişisel gelişim kitabı, hem bir tasavvufa giriş. Yani ne diyeyim, ne niyetle okursanız o amacına ulaşıyor. Size ilişkileri anlatan ama eleştirmeyen, akıl vermeyen, üçüncü kişiler üzerinden anlattığı için de bunu bir roman kalıbını kullanarak yapan harika bir kitap. Etkilenmemek elde değil. Kısaca kitaptan bahsedeyim. Çok çok uzun anlatmayacağım çünkü gerçekten okumanızı isterim. Kitabımız iki ana karakterin ağzından anlatılıyor. Zeynep ve Ömer. Yani bazı bölümlerde Zeynep'ten, bazı bölümlerde aynı günü, aynı olayları Ömer'in ağzından okuyorsunuz. Hem tanıştıkları yıl olan 2006'da tanışmalarını iki ayrı ağızdan hem de 12 yıllık evlilikleri sonunda, sonunda derken 12 yıllık evliler yaşadıkları bir tartışmayla içinden çıkamadıkları bir sorunda aldıkları aksiyonları anlatıyorlar ve bu aksiyonlar sırasında hissettiklerini. Zeynep artık Ömer'i kayınvalidesiyle ilişkileri ve onun çocuklar ve hatta kendi evleri, evlilikleri üzerinde hüküm kurması konusunda ikna edemezken Ömer bu sorunu Zeynep'in çok büyüttüğünü düşünüyor. Kitabımız işte bir tartışmanın ertesi gününde Zeynep'in çocuklarını alıp biraz ayrı kalmak ikimize de iyi gelir düşüncesiyle annesinin yanına gitmesiyle devam ediyor. Ama dediğim gibi bu sadece hikayenin omurgası. Bu hikayeyi merkeze alan bir sürü başka olay var. Sadece birbirleriyle değil, çocuklarıyla, anneleriyle, kayınvalideleriyle, arkadaşlarıyla, iş çevreleriyle nasıl iletişim kurdukları, dışarıdan nasıl göründükleri, ne dediklerinde karşının ne anladığı ya da ne demek istediğinde anlaşılmadığı gibi örnekleri çok açık şekilde okuyorsunuz. Eğer sadece roman okumaktan hoşlanıyorsanız, ki ben bayılırım gerçekten, sizi alıp içine sürükleyen harika bir hikaye. Hiç içselleştirmeden direkt başkalarının hikayesi olarak dinleyebilirsiniz. Ama hayat bir okul ya, bence her cümleden bir sürü şey öğreniliyor. Zeynep bir psikolojik danışman, dolayısıyla iletişim konusunu profesyonel bir ağızdan değerlendirmesini dinlerken bazen aklının kendisine yetmediğini de fark ediyorsunuz. Kendi yaptığı hatalarla da yüzleşiyor, aynı duruma, aynı olaylara kadınların ve erkeklerin nasıl farklı tepkiler verdiğini ya da nasıl farklı yorumladığını okuyorsunuz. Yaptığımız hareketlerin, kurduğumuz cümlelerin, gülümsememizin, ağlamamızın ya da yersiz yükselmemizin çocuklar üzerindeki etkilerini görüyorsunuz. Bir kadının kayınvalide olduğunda çocuklarını ve hatta torunlarını Ekstra sahiplenmesinin dışarıdan nasıl sevimsiz gördüğünü okumakla birlikte aslında onun kıymet görmemiş bir evlat, sevilmemiş bir eş olarak düşündüğünüz zaman affedemeseniz de anlayabiliyorsunuz. Bir ilişkiyi, evliliği ya da dediğim gibi genel olarak ilişkiyi kurtarma hali içinde nasıl davranılması, nasıl davranılmaması gerektiğini, bunun sevgi çemberi içinde kalınca aslında çok da zevkli olabileceğini, asla yük olmayabileceğini, yaptığınız fedakarlıkların ve hissettiğiniz bütün yorgunluğun insanların gülümsemesini görünce aslında yok olacağını çok net anlayabiliyorsunuz. Beni kitapta etkileyen en güzel şeylerden biri de tasavvufa, yaradana, içimizdeki o ışığa bakış şekli. Hep deriz ya hani başımıza gelenleri değiştiremiyoruz ama onları yorumlama şeklimizi, bakış açımızı değiştirirsek kendimizi hem korumuş hem de üzüntüden uzaklaştırmış oluyoruz. Bu söylediğimiz ama yapamadığımız şeyi hani başkasına akıl verirken çok güzel anlattığımız ama davranışa çevirme haline gelince asla beceremediğimiz durumu çok güzel örneklerle anlatıyor. Kitapta önemli karakterlerden biri de Derviş Dede denilen bir komşu amca. Zeynep'e içten içe şu cümleyi kurdurtuyor. Ben Yaradan'la irtibatımı ne zaman kopardım? Ondan istemek yerine çevremi değiştirmeyi ya da kendim değiştirebileceğimi zannetmeyi ne zaman seçtim? Tevekkülü ve Yaradan'ı anlayabilmek için yola çıkmanın aslında başımıza gelen her şeyin hakkımızda hayırlı olacağını kabul etmenin olaylar yaşanırken işimizi nasıl kolaylaştırdığını çok güzel anlatıyor bize bu kitap. Eğer dediğim gibi her şeyin Yaradan'dan geldiğini düşünüyorsanız, inanıyorsanız, tevekkülünüz dilden kalbe inmişse her yer okul, her yer ders. Bakın Ömer'in çok güzel bir son sözü var bununla ilgili. Bu yaşananlar ve okuduklarımın hepsi Mevla'nın kuluyla yine kulları aracılığıyla konuşmasından başka ne olabilirdi ki? İçinize huzur veren çok güzel bir kitap. Ben okumanızı isterim. Anlatmayacağım dememe rağmen çok geniş bir özet verdim. Okuyanlarınız varsa yorumlarda sohbet edelim, çok isterim. Hatta beni de bekleyin, ben de okuyayım diyenleriniz olacaktır belki de. İkinci kitabı da okudum. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.